Hadi.
Önce bunu işte bulacağız.
Şişirme yeri nerede? Hiç denemedin değil mi bunu?
Hiç denemedim. Getir pompanın ucunu.
Buldu buldu buldu.
Gel gel. Tamam tamam gel gel.
Hemen hemen hemen.
Dur, dışarıdan yer varmış.
Dışarıda mı?
Sal.
Dur ben bir çıkayım da bir saniye.
Çık. Çık.
Hani?
Buldum abi.
Adam ya.
Biraz zor oldu ama.
Aç.
Oğlum tam benim baktığım yer işte. Buraya bak.
Ne bileceksin oğlum kapatmışlar orayı.
Biraz bir dinlenelim bence, ondan sonra ayarlayalım.
Sen en son üfledin ya, ondan şişti yoksa.
A few moments later.
Evet Ahmet Bey, şifa mı dağıtıyorsunuz?
Şifa mı yapıyorsunuz tam, şifa mı? Kardeş.
Hı.
Ko- yumurta kolisini verir misiniz Yasemin?
Tabii yumurta kolisini verebilirim.
Yalnız bir şey diyeyim mi? O çadırın içini yakar yakar çadırın içini.
He?
Oğlum yandı lan, ayaklarım yandı.
Çadırın altına alüminyum folyo kılık bir şey açıyorlar normalde sobanın. Nasıl yapacağız?
Battaniye sereriz lan.
Battaniye yanmaz mı?
Bu nereden koptu?
Şunun içinden çıktı.
Hadi yiyorsunuz.
Harbi lan bunun içine böyle alüminyum gibi bir şey olacak yeri yakmaması için.
Al, al, alalım abi. Yok şimdi yanımızda.
Yok. Çadır bir kere yakarsa bir de almamıza gerek yok zaten.
Şu an işte diyorum ya battaniye battaniye bir şey koyarız diye.
Çadırımız olmuyor. Tamam, battaniye yanmıyor mu dedim ben.
Yansın baba, battaniye önemli değil.
E sen kapat abi, biz dövüşeceğiz.
Battaniye yansın abi. Çadırdan önemli mi? Çadır.
Yo, demek istediğim o değil. Komple biz uyurken yanarsa, biz de yanarsak ondan bahsediyorum. İlla her şeyi anladın mı? Hadi bu pişene kadar bir güreşelim gel.
Hadi. Oğlum soba var ama. Beni kaldıramam ki.
He?
Beni kaldıramam.
Kaldıramam mı?
Aynen. Sen beni kaldıramam. <laughs> Hadi kaldır. Oğlum benim. <laughs> Benim dur dur.
Acıdı mı?
Kandırdım. <laughs>
Aman.
Abi bir şey diyeyim mi? Senin çay oldu bu arada.
Ne oldu?
Çay kaynadı. Siz demlediniz mi çayı?
Direkt demli koyduk zaten.
Abi çayı kaynamadan içine çay mı attınız?
Yo. Vallahi Murat ben öyle seviyorum dedi.
Çay kaynamadan, şey, çay kaynamadan zaten çay atılır. Su kaynamadan atılır zaten.
Hah. Ben, ben de öyle baktım da seslenmedim. Gönlü olsun. Elleme.
Lan vallahi öyle.
Oğlum benim anam, babam, teyzem, amcalarım, dayılarım hepsi yanlış mı yapıyormuş o zaman şimdiye kadar?
Deden. Evet.
Kardeş.
Neyin eğitimi aldın oğlum? Sen barmensin. Çaycı mısın sen?
Barmen, barista.
Sen kıraathane misin? Ya bırak Allah, hepsine eğitim aldım.
Şimdi orada kaynayacak mı o zaman orada?
Kaynar, niye kaynamaz?
Ya eşek boku gibi olacak da boş ver.
Atalım şunu.
Olsun boş.
Atalım mı bunu?
Bak ya o çay kötü çıkarsa eyvallah.
Dövme tamam ses.
Masanın üstüne bunun bir altına bir şey koyalım.
Bırak tamam boş ver vallahi.
Tamam şuradan iki şunu tamam kardeş şunu al da.
Hayır vallahi. Şş.
Lan pişti pişti yanıyor bir saniye. Koy abi.
Çıktım işten. Baktım karşıda bir Nissan Sunny duruyor. Burada orada yanına vardım vardım. O zaman daha kiloluyum. Ben on beş yirmi kilo verdim. Baktı baktı uzaktan bana. Ya selam sabah yok. Hiç değişmemişsin dedi. on sene görüşmemişiz bana öyle diyor.
En güzeli işte.
Dedim oğlum zayıfladıydım lan, ayıp ediyorum.
En güzel samimiyet.
Ondan sonra sanki daha dün görüşmüşüz gibi.
Hadi bakalım. Yakışıklı.
İnşallah mikrofonum düşmez.
Ahmet ayağın falan kırılırsa kafana sıkarız. Hiç uğraşamayız seninle.
Mikrofonum düşerse sıkıntı.
Şöyle göle atıveririz seni, tamam.
Işık, ışığı versene kardeş.
Şempanze.
Atma ha.
Şu dala takarsan on numara olur.
Takacağım.
Erkek lan bu, herif lan bu.
Önce bir sen şurada bekle. Bir dakika.
Ay yavrum vay. Şempanze Ahmet.
Bismillah. Dal kırıldı.
Sarıyı al, sarı.
Ama ne zamana kadar yanacak bu?
Bu göz yorar. Sarı on numara olur. Aç bir sarıyı. Sarı dursun abi, on numara oldu.
Ama bunu sonra çıkıp yakalım. Şimdi...
Ya kapat o zaman. Sen çıkarsın. Yapacak bir şey yok. <laughs> O dursun.
La ben burada nasıl yiyeceğim?
Ahmet yarın gel orangutan olarak başla.
Mikrofonum düşmesin de. Mikro, mikrofon show, mikrofon show.
Mikrofonun bir şey olmasına sana bakma.
Anlatabilir miyim?
Sen hakem ol. Kim çok yaşayacak? Şimdi ikimizin artık aklına bir şey geldi. Önce ben söyledim. Kim yaşayacak fazla?
Oğlum adam otuz yaşında zaten. Baksana surata. Aynı yaştayız ha.
Bu yatarken de mi içiyor ne abi?
Bak. Bak aynı yaştayız.
Bo boş boş bakıyor. He?
Aynı yaştayız bak.
Ya benim sizden erken gideceğim kesin.
Kuduruyor, görüyor musun?
Sizden kim kalır
yirmilik çıtır gibiyim.
I Q'su düşük ya,
bilmiyorum.
Bak yirmilik çıtır gibiyim.
kuduruyor. Görüyor musun?
otuz beş yaşına geldim.
Senin
I Q'su düşük.
Kel.
çıtırlığın mı kaldı Allah aşkına ya?
Kel.
He,
Aramızda
Ya göz...
he, he.
iki yaş var, aramızdaki farka bak Allah aşkına ya.
He, öyle he, adamsın lan sen.
Gözünü seveyim bak. Oğlum kel adam kel.
Fre friendly,
<laughs>
Ya adamın ki adam kel tamam.
friendly fire.
Senin senin neyin var şu an? Hadi onu söyle.
He? Hadi söyle, benim şuyum var.
Oğlum benim mavi gözlerim yeter. Işık tutun gözlerime.
Başka bir numarası yok zaten.
Gözlerime ışık.
O da doğuştan gelip. Seni sevdim. Dur oğlum. <laughs> Hiç götü yer görmüyor sabaha kadar böyle. Böyle oturuyoruz tamam mı? Saat dört buçuk beşe gelmiş. Benim gözlerime kan oturmuş, uyuyacağım. Hadi oğlum ya, oturmaya mı geldik buraya diyor. Sabahtan beri oturuyorsun diyor. Uyuyacağım, dört buçuğa gelmiş saat. Mikrofon sende.
yirmi üç yaşındayım. Ver.
Çok yakın tutmana gerek.
Evet Murat Bey, söz sizde.
Evet, teşekkür ederim.
Mikrofonu elleme.
<laughs> Dur lan.
Adam röportaj yapıyor. Mikrofona dokunma.
Ağzıma yüzüme sinek girdi.
Mıknatıs.
yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Her türlü mesleği, <laughs> her türlü meslekte bulunduk.
Evet.
Barmenlik var, baristalık var, çaycılık var, pompacılık var. Lan oğlum bir dur, oralara girme ya. Allah Allah. Oralara girme. Açma yaramızı. <laughs> Uçurumda. Evet.
Komik bir şey var. Konuşsana ekran.
Yo bu bir şey yapıyor. Ne oldu?
Ya oğlum ben oğlum hakkını yedirme, sen konuşuyorsun diyorum.
Ya söylesin bir şey merak ettim ya. Bir şey diyecek.
Tamam konuş, konuş Ahmetciğim.
Ee, unuttum. Teşekkürler.
Hem lafımı bölüyor. Hem parmak kaldırıyor, izin istiyor. Abi diyoruz da geçiyor, affedersiniz.
Abiler kurabiye olmuş.
Harbiden ha.
Kameramla arama girmezseniz şu an bakışıyoruz da.
Psikolojik sorunlar var galiba Fikret Bey.
Evet. Fikret kim?
Ee, muhasebe mesleğini biraz bize açabilir misiniz?
Röportaj yapmayı bilmiyor ama.
Açarız. Ee, ben fabrikada çalışıyorum. Fabrikada muhasebeciyim.
Evet.
Ee, biz şu an dört kişilik bir ekibiz. Sözde ama bütün işleri ben yapıyorum. Ondan sonra işte genel muhasebeye dağılır. Resmi muhasebe, ön muhasebe hepsi var.
Evet.
Ee, bu şekilde uğraşıyoruz. Fabrikamız kötü bir süreçten geçiyor Allah'ın izniyle.
Ee,
İşte biz de çalışmaya devam ediyoruz. Ekmek parası. İşte durumlar böyle.
bir saniye motor geçiyor. Motorlar geçiyor. Ee, nereliydiniz?
Ben e, Konyalıyım.
Konya'nın hangi ilçesi acaba?
Konya Kadınalıyım efendim.
Ee, tamam.
Kanalından uzak durun. <laughs> Kamu spotu.
Kadınlarla biz bizden değil.
Buyurun.
Yok maalesef.
Ben
Ve son bir imza sözünüz, cümleniz, sloganınız var mı? Evet, önce Fikret Bey'den başlıyorum. Fikri pardon.
E, hayatı yaşamaya değer bulmuyorum. Teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz. Ee, sizden e, acaba?
çok boş yaptın abi.
Oğlum son bir slogan,
<laughs>
Ulan hiç beceremedi ya.
kendi hayat felsefen.
Hiç beceremedi ya. Ben nasıl yaptım ama?
He ya.
Hadi.
Hayat felsefesi. Kimseye güvenmeyin.
Ee, ben ben söylüyorum. Hızlı giden atın boku seyrek düşer.
Ben daha rol...
Teşekkürler.
Ee, ne işle meşgulsünüz acaba?
Sen konuşurken mikrofonu gene ağzına tutuyorsun. Bana da sor bari.
Burada çok büyük oyunlar dönüyor ha. Bu kadar.
Ne işle meşgulsünüz acaba?
Efendim ben muhasebeciyim. Ee, o şekilde.
Bak bunlar hep Amerikan'ın içi ha bak.
Bu arkadaşım getirdi buraya. Siz mi getirdiniz acaba?
O deli benim kardeşimdir o.
Abdülhamit'i savundun sen.
Hastaneye paramız yetmiyor.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Böyle delirince tokatlıyoruz. Paramız yetmiyor. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Zor durumdayız.
Motor geliyor.
O tokatlar yüzünden sanki psikolojisi gitmiş gibi.
Tamam gene rol çalıyor. Sen bana sor canım, soracağım.
Peki.
Motor geçiyor.
Karışmazsanız.
Motor geçiyor.
Bu ne? Şapır gecesi mi?
Galiba çapır buluşma gecesi var galiba.
Gözüme böcek girdi.
O ne lan? Kocaman bir şey geçti ha.
Evet, devam edebilirsiniz. Buyurun.
Ee, muhasebenin hangi dalıyla uğraşıyorsunuz acaba? Hangi muhasebe yapıyorsunuz? Ön muhasebe, resmi muhasebe.
Senin sorduğun soruyu sordu ya.
Ya dur.
Ben ee, bir grup şirketinde çalışıyorum. E, muhasebe biriminde de grubuz biz. E, grup seviyoruz genel manada. E, dört kişilik bir ekibiz.
E, rej, rejiden sesleniyorlar.
Ben hem
Ses gelmiyormuş. Ses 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 az geliyormuş. Rej, rejiden sesleniyorlar.
he, kameranın arkasında konuşuyor sanki ya. E, rejiden sesleniyorlardı.
<laughs>
Ne diyordum ben ya?
Kazandığınız para Biri bize bakıyor ya. Çok rahatsız edici değil mi?
Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadım bu arada.
Arkadaş deli galiba.
Hiçbir şey yapmadım, sadece böyle bekliyorum. Bak bir dakika kameraya göstereceğim.
Ahmet oradaki çaya da baksana kurban.
He ya.
Sadece böyle bekliyorum.
Çaya da bak hadi siktir git.
Bakıyorum, tamamdır.
Evet.
Uzaktan bakıyor ya.
Bak mesela ben burada dedim. Sen muhabir adamsın. Dedim ki işte çabaladın mesleği yapamadın falan. Çat oradan yapıştıracağım. Mevzuyu uzatacağım. Galiba bir kırgınlığınız var işte istediğiniz meslek neydi falan filan.
Ben dur geliyorum oraya, bir sabret de.
Ya, bekliyorum canım.
Kapattı.
Şu ışığı azıcık sağa doğru çevirsene. Şey, yok ya, sineklerden vallahi gözük.
Ya Ahmet her şeyi sabote ediyorsun ya. Adam, adam becerdi diye sabote ediyorsun.
Yok, sineklerden gözükmüyordu kardeşim.
Kendin bir boku yemedin. Defol git buradan.
Ya arkadaş ya.
Ayıp ha.
Evet canım dinliyorum.
Seni kınıyorum. Neyse.
Ben gidiyorum ya. Kapatalım artık.
Bak.
Hadi bitirin.
Ondan sonra
Bitirmeye yakınlaşın, kapatacağım. Hadi. Şey, reklam arası.
yalnızlık yalnız.
Şu arkadaşı şuradan alır mısınız?
Bu konuyu detaylandıralım. Sonra bu konuyu uzun uzadıya anlatalım. Ahmet Bey sabote ediyor. Ee, sinekler de birazdan.
Reklam. Reklam ya, bu kanalın bir e...
Tamam kapatalım hadi. Ahmet şunu kapat kurbanım olayım ya.
içime girdi. İçime girdi.
Bile girelim.
Şunu kapat Allah aşkına, kapat.
Rüzgar da durdu aksik.
Eee.
Al şunları götür artık. <laughs> Yani.
Tamam kapat.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Ne yapacağım ben? Ya amına koyayım bir tane olur mu?
Kahvaltıdan sonra oynayacağız. Ka Lan olsun.
Etme daha bitmedi bu maç.
Şu an ben aldım.
Maç bitmedi. Bu ne?
Elimi elim ağda.
İyi sık lan. İyi sıksana oğlum.
Kameraya bak. Kamera yamuk mu duruyor?
Satranç maçından sonra böyle yapıyorlar bak.
Evet Murat, hadi bu, bu videoda şey sensin, konuk sensin. Yapıştır kapanışı.
Ben anlamam ki böyle işlerden.
Konuşacağım ama işte ağzın laf yapmıyor mu? Kapat koy.
Kahve abi. Ne olabilir ama?
Tamam kubuzlama.
Ya oğlum. <laughs> Ha, mikrofon önemli bak, unuttuydum.
Bak senden daha iyi biliyorum işi.
Ben de çıkartayım artık zaten.
Ee, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Beni konuk ettikleri için Ahmetcan abime, Fuku abime teşekkürlerimi iletirim.
Rica ederiz. <laughs> Evet bugün...
Yorum, abone ve beğeni isterim. Kendim için. Diğer, diğer iki abimi geçtim, kendim için, benim için bir atarsanız sevinirim.
Kamp malzemelerimizi biraz daha profesyonelleştirdik. Ondan sonra düzenimiz biraz daha konforluydu bu gelişimizde.
Evet.
İşte e, daha soğuk havalarda, daha böyle kışın yoğun olduğu zamanlarda e, kampa gitmek için bir alıştırma niteliğinde oldu bu e, kamp. Onun için kamp alanına geldik zaten. Öyle normal normalde kafamıza estiği yerde kamp atıyorduk. E, bilerek biraz daha böyle tesis olsun, işte tuvaleti yeri olsun diye buraya geldik. Ondan sonra bundan sonra inşallah daha böyle sağlam, güzel yerlere gitmeyi istiyoruz. Bakalım nasip.
Evet. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İzlediğiniz için Allah e, size <laughs> ne muradınız varsa versin.
Ne muradınız varsa versin. <laughs>
<laughs> Tuttuğunuz altın olsun. <laughs> Evet abi.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Goodbye.